Merhabalar arkadaşlar, Çap Yayınları 9. sınıf matematik seti 4. fasiküldeki bir tane problemi çözeceğiz. Şimdi ortak su tüketimi yapılan bir yazlık sitede A tipi 8 daire ve B tipi 16 daire olmak üzere toplam 24 daire bulunmaktadır. Sitenin tamamına 36 gün yetecek kadar su bulunmaktadır. A tipi dairelere günlük eşit miktarda toplam site suyunun %40'ı verilmektedir. B tipi dairelere günlük eşit miktarda ve toplam site suyunun %60'ı verilmektedir. Sitede 36 gün boyunca A tipi daireden 2, B tipi daireden 8 daire boş olacak ve su verilmeyecektir. Buna göre site suyu kalan dairelere kaç gün yeter denilmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bu sitede arkadaşlar günlük olarak 100 litre su veriliyor diyelim. 100 litre su veriliyor. Yani toplam <clears throat> 36 gün yetecek suyumuz olduğuna göre 36 ile de 100'ü çarptığımıza göre arkadaşlar 3600 litre toplam bizim yetecek suyumuz var. Şimdi A tipi dairelere günlük eşit miktarda toplam site suyunun %40'ı verilmektedir. Yani A tipi dairelere arkadaşlar 40 litre su veriliyor günlük. Şimdi A tipi daireler 8 tane olduğuna göre 40'ı 8'e böldüğümüzde arkadaşlar bir tane daireye 5 litre su veriyoruz. A tipi dairelerden 2 tanesi boş olduğuna göre 6 tanesi dolu. 6 çarpı 5'ten A tipi dairelere verilen günlük su miktarını 30 litre olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi B tipi dairelere geçelim. B tipi dairelere de %60'ı veriliyor. O zaman günlük 60 litre su veriliyor arkadaşlar. B tipi daireler 16 tane olduğuna göre 60 bölü 16. Bunu biz arkadaşlar 4 ile sadeleştirdiğimizde 15 bölü 4 yapacaktır. Yani günlük olarak arkadaşlar B tipi dairelere 15 bölü 4 litre su veriliyor. B tipi dairelerden de 8'i boş olduğuna göre 8 daire dolu. 8 çarpı 15 bölü 4'ten hemen sadeleştirmemizi yapalım. 8 ile 4'ü sadeleştirdik. 2. 2 ile de 15 çarptığımızda B tipi dairelere de günlük 30 litre su veriliyor. Bunları topladığımızda arkadaşlar toplam bakın A ve B tipi dolu olan dairelere günlük 60 litre su veriyoruz. Bizim sitemiz için toplam 3600 litre suyumuz vardı. 3600'ü de arkadaşlar 60'a böldüğümüzde sıfırları sadeleştirdik. Ne olacaktır? 60 gelecektir. Yani site suyu kalan dairelere kaç gün yetecektir? 60 gün yeter diyeceğiz. Yani cevabımız D seçeneği olacak.